İki tane zaten ekmeğim vardı bende. Biri yarım, biri bütün. Bunları sabahına yedim. Ondan sonra dedim
1,5 ekmek mi yedin sabah?
iki, 1,5.
1,5 ekmek yedin.
Evet.
1,5 ekmek yedinse niye o zaman tarlada kalmıyorum dediğinde karnım aç dedin?
Evet.
İyi de zaten 13-14'te zaten 12.35'te çıkmışsın. Aradan geçmiş 40 dakika, 40 dakikada karnın mı acıktı senin 1,5 ekmek yiyip?
Zaten biri 14 geçe çıktım ben. Oradan geldim. Bir meleme...
Tamam da 12.35'te kahvaltıdan kalkıyorsun. 13-14'te karnın mı acıkıyor 1,5 ekmek yedikten sonra?
Evet.
25, 35, 39 dakikada. Sen 39 dakikada 1,5 ekmek mi yiyorsun?
Evet.
Ya ne evet, merhametsiz, bir düzgün konuş ya.
Ya iki de yerim, beş de yerim ben. Niye yemeyeyim?
Ya yersin ama yani bu bir insan bünyesine uymaz yani.
Niye olmuyormuş? Ben Başakşehir'de kaç tane yiyordum ben biliyor musun?
Kaç tane?
4 tane yiyordum ekmek, 4.
Ya yersin de bir oturuşta yersin.
Yerim.
Ama 30 dakika sonra, 30 dakika, 35 dakika sonra tekrar hemen yemek ihtiyacını hissetmezsin. 35 dakika önce karnını doyurmuşsun, bir ekmek yemişsin.
Çünkü orada poğaça
Yani
1,5.
1,5 üstelik.
Bir de melemeni de o zaman yemişti, sonra değiştirdi de.
1,5 ekmek yemişsin. Yarım saat önce, yarım saat önce 1,5 ekmek yemişsin. Yarım saat sonra tekrar nasıl acıkacaksın?
Daha hazmetmedim bak.
acıkıyor.
Bir bünyeni bir hazmetme ve acıkma süresi var.
La ilahe illallah ya.
Tıbbi gerekçelerini de Şevki Hoca açıklıyor.
Yani sonuçta senin acıkma şansın yok 1,5 ekmek
Allah'ım yarabbim.
Niye yiyormuş?
yiyip 35-40 dakikada acıkma şansın yok.
Sabah uyku sarhoşu yemek yiyemiyorsun.
Daha ne yiyeceğim, 1,5 ekmeği bitirmişsin. Sen söylüyorsun. Bunu ben söylemiyorum. Sen diyorsun ki şu saatte 1,5 ekmeği yedim. Aradan 40 dakika geçti. Ben acıktım, eve dönme ihtiyacı hissettim.